Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde dizilerde kullanılan oldukça kullanışlı fonksiyonlardan bahsedeceğim. Birden çok fonksiyon var, bayağı bir fonksiyonum var. Bunları buraya not ettim. Zaman zaman buraya bakacağım. Buradan hangi fonksiyonları anlatmam gerektiğini. Hemen iki tane fonksiyon, count ve size of. Bunları birlikte anlatacağım. Çünkü ikisi de aynı görevi yapmakta burada. Bizim dizimizin içindeki kaç tane eleman olduğunu gösteren bir fonksiyon. Hemen şöyle bir dizim var benim. <clears throat> Dizim işte sıfırıncı, yani onun ismini artık okulu yapmışım. Marmara var. No'da işte bu numara var. Sınıfta da 3'müş. Ben bunun kaç tane eleman olduğunu öğrenmek istiyorum. Yapmam gereken nedir? Echo count dizi dediğimde ve ben buradan localhost'umdan test PHP çağırdığımda bir hata aldım. Nasıl bir hata aldım? Diyor ki dizimmiş. Yani dizi değilmiş, dizimmiş fonksiyonun adı. Dediğimde geldi. Gördüğünüz gibi 3 tane var. Çünkü bir tanesi okul, bir tanesi no, bir tanesi de sınıf. Bunun aynısını size of'la yapalım. Echo size of dediğimizde dizim dediğimizde bu şekilde dediğim gibi kullandığımızda yine aynı sonucu verecek bize. Çağırdığımızda yanına 3'ü getirdi. Yani şunu silelim. Yani şunu şöyle çalışır vaziyette değil de yorum satırına çevirdiğimizde gördüğünüz gibi 3. Çünkü biz var dump'la da bakabiliyorduk bunların içine kaç tane olduğunu. Biz bu sayıya nasıl ulaşıyorduk? Yani boyutuna 3. Biz bu şekilde ulaşabiliriz. Bize bunu veriyor burada. Size ve count fonksiyonları. Hemen bir diğer fonksiyonlarımıza geçelim. Nedir? Range. Range arkadaşlar yine kullanışlı bir fonksiyon aynı şekilde. Hemen bir örnekle başlayalım. Şimdi benim dizim adımda range diyelim. Range şöyle. İstiyorum ki ben 1 ile 10 arasındaki bir oluşan bir dizim oluşsun. Nasıl yapmam gerekiyor normalde? Dizim array işte 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Bu şekilde yapmam gerekiyordu. Ama ben bunun yerine daha farklı, kolay bir şekilde yapacağım. Dizi eşittir range 1,10. Bunun anlamı Range fonksiyonu şu an bize vereceği sonuç 1 ile 10 arasındaki yani şu üstteki oluşturduğum dizinin aynısını verecek. Daha basit, daha kısa yoldan. Hemen isterseniz bunu görüntüleyebiliriz. Var dam dizim dediğimde ve burada çalıştırdığımda gördüğünüz üzere istediğimi yaptı. Yani bu kadar kullanışlı bir fonksiyondur. Yani çok işimize yarar. Bunu sadece rakamlarda kullanmıyoruz. Harflerde de kullanabiliyoruz. Ama bundan önce ben şöyle bir özellikten daha bahsedeceğim. Ben buraya bir de bir parametre daha girdim. 2 girdiğimde bana bir özellik daha sağlıyor. Bu 2 ne işe yarıyor? Şimdi bakalım. Gördüğünüz üzere 2'nin anlamı bir atla. Yani 1'i yazdı, sonra 3'ü yazdı. 2'yi yazmadı. Başladığım rakamdan son rakama kadar bir arttırarak, yani 1, 3, 5, 7, 9. Bana böylelikle tek sayıları verdi. Ben buraya 3 yaptığımda bu sefer 1, 4, 7, 10 olacak. Şimdi bunu bir de harflerde deneyelim. Mesela ben C ile G arasındaki harfleri istiyorum şu şekilde. Hemen yapalım. C ile G arasındaki C, D, E, F, G harflerini yazdı. Gördüğünüz gibi 5 tane dizi elemanım var. Yine ben bunu aynı şekilde 2 yazdığımda yine üçüncü parametreye girdiğimde bana bu sefer ne yapacak? C'yi yazacak. C'den sonra gelen D'yi yazmayacak. Hemen F'yi yazacak. Pardon, E'yi yazacak. Sonra E'den sonra ne geliyor? F. F'yi yazmayacak. Bu sefer G'yi yazacak. Aynen bu şekilde arkadaşlar kullanımı. Evet, burada anlatacağım başka bir şey kalmadı. Diziye eleman ekleme. Yine şöyle bir dizim var benim. Hemen getireyim, şuraya koyayım. Şimdi ben bu dizime eleman eklemek istiyorum. Gördüğünüz üzere benim dizimde isimler var. İşte okul, no, sınıf. Yani indeks numaralarında ben bu aslında sıfırdı. Ben bunu okul yaptım. Bu 1'di, ben no yaptım. Bu 2'di, sınıf yaptım. Şimdi ben dizim içindeki ders adı olsun. Yeni bir tane oluşturuyorum. Eşittir EBT olsun arkadaşlar. Şimdi şöyle yapalım. Önce var dam önceki dizimin içindekilerine bakalım. Şurayı alıyorum. Evet. Şu an okul, no, sınıf var. Şimdi ben bunu getirdim, ekledim. Şu an değişen bir şey olmayacak. Çünkü buraya kadar şuradakini görüntüledim. Burada görüntülemekle ilgili bir şey yapmadım. Hemen bunun aynısını kopyalıyorum. Buraya yapıştırıyorum. Önce bunu görüntüleyecek, sonra bunu görüntüleyecek. Evet. Şimdi ne oldu dizim? Benim 4 tane oldu. 3 tane de 4 tane oldu ve ne eklendi? Ders adı. Adı ne? EBT.
İlla bu şekilde mi eklemek zorundayım? Hayır. Şunu silerim. Hemen altına geçelim bu sefer yeni bir tane için. Dizim. Hiç içine bir şey yazmıyorum. Matematik olsun. Şu an kaydettim. Herhangi bir değişiklik yok. Yine var dump'la görüntülemek istiyorum dizimin son halini. Gördüğünüz üzere 5 tane oldu bu sefer. Okul no, sınıf adı, ders adı ve 0. Bu 0. indeks oluyor burada. Ve 0. indekse matematik. Yani ben echo dizimin içinde 0'ı çağırdığımda bana getireceği değer matematiktir. Çünkü isim vermedim. Direkt otomatikman 0 aldı. 0 olsaydı 1 olacaktı yeni değeri. Bu şekilde arkadaşlar diziye eleman eklemenin yöntemlerinden bir tanesi. Bir diğeri de array push ve array unshift. Hemen bu örneklerimizi alalım. Şöyle bir dizim var benim yine. Hemen şöyle kopyalayayım tekrar. Kontrol ettik. Array, evet. Şunu alıyorum. Ctrl C deyip. Evet. Şimdi arkadaşlar benim yapmak istediğim şey array push'la kuyruğuna, yani dizimin sonuna eleman eklemek. Önce hangi dizim? Dizimi ekleyeceksem onun ismini yazıyorum. Ardından ekleyeceğim değeri. Ne olsun? EBT olsun. Dersin adı olsun örneğin. Ben bunu önce bunu eklemeden gösterelim var dump'la. Ctrl X var dump. Çok işimize yarıyor bu var dump. Arkadaşlar gördüğünüz üzere ders anlatımında bayağı kullanıyorum. Şu an 3 tane var. Hemen altına geldim. Array push'la görüntülettim. Kaydettim. Gördüğünüz gibi 4 tane oldu. Hemen sondaki indekse yerini aldı. Diğeri de unshift. Başına eklemeye yarıyor. Var array unshift shift ile yine dizimin adını yazıyorum. Virgül. Eklemek istediğim değer 2013 olsun. Sayı ekleyeceğim için şey almama gerek yok. Tırnak içine. Hemen altına dizimin son halini görüntülemek için var dump'ı yazdım ve görüntüledim. Ne yaptı arkadaşlar? Bu sefer 0. indeksi 2013'ü yerleştirdi. Başka bir fonksiyonlarımızdan diğeri de dizinin değerini değiştirmek. Dizinin değerini değiştirmek nedir arkadaşlar? Şudur. Şimdi benim böyle bir dizim var. Ben bu dizimde örneğin okul indisinde bulunan Marmara'yı Maltepe yapmak istiyorum. O zaman yapmam gereken nedir? Okulu çağır. Şimdiki yeni değeri de şey olsun. Maltepe olsun istiyorum.
Ve print var dump'la da yapabiliriz. Printf'le de yapabiliriz. Hatta bunu print'le yaparım. Biraz da bunu kullanalım. Print r dizim. Şimdi arkadaşlar öncelikle şuraya bir print daha kullanalım r olarak. Dizimizin eklenmemiş halini görelim. Aynı zamanda. Şu şekilde şuraya da bir echo br. Bu şekilde. Şimdi arkadaşlar ne oldu? Ben dizimi yazdım. Dizimi görüntüledim. Bir boşluk bıraktım. Alt satıra geçtirdim. Yani boşluktan kastım. Dizimin yeni okul değerinin Maltepe olmasını istedim ve dizimi görüntüledim. Marmara'ydı ve Maltepe oldu. İkisini bu şekilde karşılaştırıp göstermek için böyle yaptım arkadaşlar. Hemen bir sonraki array pop ve array shift. Bu sefer de elemanları sileceğiz arkadaşlar. Yine hemen şu şekilde dizimi alayım. Hemen bir tane örnek yapalım. Print r ile dizimi yazdırdım. Gördüğünüz gibi yazdım. Şimdi yapmak istediğim şey nedir? Array pop dedim ve dizimi yazdım. Şu an herhangi bir değişiklik olmayacak. Çünkü dizimin son halini görüntülemedim ve dizimin son halini görüntülemek için de gördüğünüz üzere sınıf, yani ikinci indiste bulunan sınıf yok artık. Şöyle şuraya bir BR atayım isterseniz daha iyi olacak. Echo BR. Gördüğünüz gibi sınıf gitti. Şimdi ben bunun anlamı nedir? Sondan siliyor demek ki. Bir de array shift var. Hemen şuraya bir BR atalım. Ve altına diyoruz ki array shift dizim. Ve hemen şunu da görüntülemek için altına yazdım. Gördüğünüz üzere bu sefer Marmara'yı sildi. Çünkü başta Marmara vardı. Geriye tek bu kaldı. Marmara'yı sildi. Hemen biz sonraki fonksiyonumuza geçelim. Baştan silmeyi gösterdik. Sondan ekleme silmeyi gösterdik. Şimdi ise istediğimiz yerden değer almayı veya değer eklemeyi gösterelim. İstediğimiz yere. Hemen birincisi nedir? Array slice.
Şöyle dizimi yazdım. Array slice dedim ve dizimin adını yazdım. Şimdi burada bir parametre daha yazacağım. Bu yazacağım parametre hangi indiste olduğunu gösteriyor. Şimdi 1, 0, 1, 2, 3, 4. Dördüncü indiste var dump'la da görebiliyorduk bunu. Var dump dizim. Şunu alalım şöyle. Şu an 0'da Marmara, 1'de bu numaralar var. 2'de sınıf, 3'te İstanbul ve 4'te Böte var. Ben diyorum ki birinci indisten başla. Kim var? Numara. Yani şu. 100.000, yani bu rakam var işte şu an 3, 6, 1 milyonluk bir şekilde bir sayı var. Hemen sonra diyorum ki bundan 2 tane, yani 2 sıra sonra, 2 sıraya kadar daha doğrusu bu ve bu. Yani bununla bunu alacak. 2 tane. Bu birinci oluyor, bu ikinci oluyor. Ve kapatıyorum parantezimi. Şu an var dump dediğimde tekrar görüntülemeye çalıştığımda şu şekilde var dump dizim dediğimde onlar gidecek. Bir saniye, var dump dedik. 1 2. Bakalım nerede hata yaptık. Yani array slice yazacağız. Doğru. Evet arkadaşlar, array slice yazdık ama burada bunu görüntületmedik. Şu şekilde print r dedik. Şu şekilde. Şunu şöyle alalım. F5. Gördüğünüz üzere ben hangi değeri aldım? Bundan bunu dediğim gibi bununla bunun yeni değerini aldım. Array slice'da ben bunu bir değişkene aktarabilirim. Yeni bir dizi oluşturabilirim bununla. Seçmiş oldum. İçinden almış derken yani seçmiş oluyorum. Bundan bunu seçmiş oluyorum. Print R ile de bunu görüntülemiş oluyorum. Var dump'la da yapabilirim bunu. Var dump. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi sanki ben yeni bir dizi oluşturmuşum gibi düşünebilir. Yani şuraya ben dizim 2 dediğimde array slice'la ve dizim 2 adında bunu da hemen görüntületelim. Printf ile print r ile pardon. Dizim 2 dediğimde gördüğünüz gibi Listeledi. Şimdi ben bu sefer yeni değer eklemek istiyorum bunların yerine. Bunları çıkartıp yeni değer ekleyeceğim. O zaman splice. Şuraya getirip bir P koyduğumda splice oluyor. Ama bu sefer dördüncü bir parametre daha gireceğim. Buraya da yeni değeri yazacağım. Yani örneğin buraya ne olsun? Okul olsun. Okul diye bir şey yazdıracağım. O zaman arkadaşlar buradaki olacak olay nedir? Bundan bu gidecek. Yerine okul gelecek. O zaman Marmara, Okul, İstanbul, Böte yazacak. Ve ben bunu print R ile görüntülemek istediğimde dizim 2'yi, çünkü artık yeni, pardon, bunu dizimle yapacağım. Hiç aktarmama da gerek yok. Şu şekilde array splice'da dizim dediğimde, çağırdığımda dizimin yeni değeri bu olacak. Gördüğünüz gibi bir de Marmara var. Şey gitti. Bu numarayla sınıf gitti. Yerine okul geldi. Sonra İstanbul, sonra da böyle devam ediyor. Yani yer değiştirdim. İstediğim indeks ve indeksten sonraki değiştirmek istediğim indeksler. Hemen bir sonrakine geçiyoruz arkadaşlar. Yine birçok kullanışlı is array ve in array şeyleri, fonksiyonları. Bunlar da bize bir dizinin içinde değerin var olup olmadığını veya onun bir dizi olup olmadığını söylemekte bize. Hemen şunu alıyorum is array kullanmak amaçlı. Şimdi diyorum ki echo is array eşittir dizim dediğimde bir değerini döndürdü. True değerini döndürdü. Çünkü bu bir dizidir. Ben bunu mesela var dump'la yazdırsam bana döndüreceği değer true'dur. Gördüğünüz gibi türü boolean true değerinde. Bir de true anlamına gelmektedir. Eğer bu dizi olmasaydı, örneğin ben şuraya dizi diyelim. Dizim değil, dikkat ederseniz. Şey olsun. İstanbul olsun. Şu şekilde. Ve ben buraya şu m'yi sileyim. Gelecek değere bakalım. Gördüğünüz gibi bu dizi değil dedi. False değerini getirdi. Yani ben böylelikle dizi mi dizi değil mi anlayabiliyorum. Hemen in array ile bakalım. Şöyle bir dizim var. Diyorum ki in array ile de dizimin içinde herhangi bir değer, o dediğim aradığım değer var mı? Yani dizi içinde arama gibi bir şey. Hemen diyorum ki echo in array dediğimde mesela Marmara. Marmara'yı aratalım. Ama neyin içinde aratacağım? Dizimin içinde aratacağım. Dizimin içine gir. Bak Marmara var mı?
Evet, in array dediğimde Marmara expect diyor. Şurada yanlış hata mı yaptım acaba? Dizim in array. Pardon, yerlerini yanlış yazmışım. Öncelikle kelimeyi, sonra da dizinin değerini yazacağım. Şu an ekrana bir şey yazmadı. Çünkü bu değeri bulamadı. Küçük büyük harf duyarlıdır. Ben bunu büyük M harfine çevirdiğimde 1 yazacak. Gördüğünüz gibi 1 yazdı. Yine bunu hemen var dump'la bakalım. True false değerine. Gördüğünüz gibi true değerini döndürdü. Okulu aratalım. False. Çünkü okul bir indis numarası olduğu için aramıyor. Ben burada indisin içindeki değerlere bakıyorum. Yani Marmara, yani bu numara, yani 3. Yani ben buraya 3 yazsam şu şekilde rakam olduğu için gördüğünüz gibi true değerini döndürdü. Arkadaşlar, fonksiyonların hiçbirini ezberlemenize gerek yok. İhtiyacınızda bu şekilde aklınızda kalsın. Böyle fonksiyonların olduğunu bilmeniz yeterli. Zaten kullanımı her yerde var. Sadece nasıl kullanıldığını ve ne amaçla kullanıldığını bilmeniz yeterli. Hemen array keys ve array values. Keys anahtar, value da değeri demektir. Şimdi arkadaşlar, hep örneklerimizde şunu kullandım. Çoğu örneğimizde. Daha iyi anlamanız açısından. Şimdi bu array keys anlamının, array keys'in bize döndüreceği değer. Bu da array values'un döndüreceği değer. Çünkü indis numarası bu oluyor. Indisin değerine sahip olan da bu oluyor. Ben burada eğer keys kullandığım zaman dizimin okul, no ve sınıfını olan keys'leri çağırmış oluyorum. Eğer ben values'u kullandığımda bu sefer bana getireceği değer nedir? Marmara, bu numara ve 3. Hemen örnekle yapalım. Array keys dedim. Keys dedim şu şekilde. Bana getireceği değer nedir? Dizim içinde git bak. Şimdi bu değerleri aldım. Okulu, no'yu, sınıfı. Ben bunu bir yeni değere aktarıyorum. Dizim 2 olsun adı. Ve şimdi ben dizim 2'yi görüntülemek istiyorum. Var dump.
Yani benim vardump'la dizim 2'yi gösterdiğimde okul olacak, içinde ne olacak ve sınıf olacak. Gördüğünüz gibi sanki yeni bir dizi oluşturdum. Dizimin içinden diziyi çekip yeni bir dizi oluşturdum burada. Ve ben dizim 2 dedim ve 1 dediğimde bana gelecek değer nedir? No'dur. Çünkü birinci indiste ne var? No var. Echo dediğimde gördüğünüz gibi no geldi. Hemen bunu values yapalım bu sefer. Values. Bu sefer ne olacak arkadaşlar? Tam tersi. Marmara, bu numara ve 3 gelecek. Hemen gördüğünüz gibi values'leri aldı. Dizim 2'ye aktardı. Sanki bunu bir de yeni dizi yaptı. Ve dizim 2'yi ne yaptı? Vardump'la gösterdik ve daha sonra birinci indiste bulunan sayıyı getirdik. Dikkat ederseniz ben bunları çift tırnak içinde yazdım. String olarak gözüküyor. Halbuki burada hepsi sayı. O yüzden tırnak içine almadım burayı. Arasındaki farkı görmeniz açısından. Hemen bir sonraki örneğimize geçelim. Son örneğimiz list ve extract. Bu da dizimizin içinde tanımladığımız değerleri bir değişken halinde kullanmamıza yardımcı oluyor. Nasıl yani? Şimdi benim Marmara ve bu numaradan ve sınıf adında 3 tane dizimin içinde değer var. Ben bunları A, B, C adında birer değişkene atamış oluyorum. Hemen tek tek A eşittir işte Marmara, B eşittir işte bu numara, C eşittir sınıf yerine bu şekilde atamış oluyorum. Ve ben A'yı çağırdığım zaman Marmara'yı ekrana yazdıracağım. Yani şu şekilde hemen bir örnek yapalım. Şunu şuradan kopyalayalım. Şimdi list dedim. 3 tane değerim olduğu için A, B ve C dedim. Dizimi getirdim. Buraya atadım. Şimdi ben echo'yla A'yı yazdırmak istediğimde gördüğünüz üzere Marmara geldi. Ben B'yi yazdırmak istediğimde bu numara. C'yi yazdırmak istediğimde sınıf gelecek. Extract ile ben artık bunu bir değişkene çevirmiş oluyorum değerimi daha çok. Nasıl? Şimdi burada okul 0. indisteydi. Yani okul oldu. Marmara'yı verecek bana. No bunu verecek. Sınıf 3'ü verecek. Yani hemen şöyle hızlı bir şekilde bir örneğimizi yapalım. Normalde ben echo dizim şöyle okul dediğimde o harfi büyük olacak.
Bana getirip Marmara'yı verecek. Evet, getirdi verdi. Ama ben diyorum ki şöyle extract dediğimde, dizim dediğimde, şimdi bunu kullanmadan şu şekilde echo oku dediğimde bana yine Marmara'yı getirip verecek. Gördüğünüz gibi Marmara'yı getirdi. Yani buradaki amacım dizimin içindeki indisleri birer değişkene çevirmek. Örneğin ben sınıfı getirdiğimde, yazdığımda buraya bana 3 getirecek. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Dizimin içindeki değerleri ben, işte indis numaralarını ben değişkene çevirmiş oldum bu şekilde. Arkadaşlar dizilerle anlatacağım fonksiyonlar bunlardır. Daha çok fonksiyonlar da vardır. Araştırırsanız bulursunuz. Arkadaşlar ben sizin için önemli olanları seçtim. Açıklamaya çalıştım. Arkadaşlar bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.